İnsanoğluna verilmiş en güzel hediyelerden biri aslında tetiklenmeleridir. Dolayısıyla tetiklenmelerine dönüp bakar ise, yani içinde ne olup bittiğine dönüp bir bakmaya gönüllü olur ise, oradakileri görmek belki de mümkün olur. Dolayısıyla olan ile olana yüklediğimiz anlam aslında birbirinden tamamen farklıdır. Biz bütün meselelerimize neredeyse böyle bakarız. Yani gerçekte olan başkadır. Benim onun üzerine yüklediğim mana, anlam başkadır. Dolayısıyla o aradaki gap, o aradaki aralık, o aradaki boşluk ne kadar kapanırsa, yani olan ve olan üzerine kurduğum hikaye ne kadar daralırsa, yani birbirine yaklaşırsa, hakikate o kadar ulaşma fırsatım vardır. Bunu hayatınızın her yerinde görebilirsiniz. Her alanında, her boyutunda görebilirsiniz. Biz hikaye yazmayı, kurgu yapmayı, anlam üretmeyi seven canlılarız. Çünkü hayatın anlamını arayan canlılarız. Bu anlam yüklemelerimizi sadece algılarımızın bozulduğu ya da algılarımızla oynadığımız yerlerde yapmakla ilgili bir sıkıntı demek istemiyorum ama başka da kelimem yok. Sıkıntı var. Dolayısıyla eğer anlam arayışımızı olması gerektiği yerde kurgularsak, olması gerektiği yerde kullanırsak, olmayacak yerlerde boşuna anlam üretmek gibi bir sevdaya ve bu anlamlara da inanıp kendimi kandırmaya gitmeme hacet kalmaz. Dolayısıyla insanın en büyük tuzaklarından bir tanesi de bu kurduğu anlamlara, uydurduğu hikayelere, bu illüzyonlarına inanarak bunları gerçek zannetmesidir ve hep bunlarla savaşmasıdır. Don Kişot hikayesi buna birebir örnek değildir ama aslında Don Kişot gibi yel değirmenleriyle savaşırız. Oysa ki ortada bir yel değirmeni yok. Çünkü benim kurduğum anlamlar onların canavar olduğunu, yani hayali tehditler olduğunu bana anlatır, buna inandırır ve beni bununla en ufak bir tetiklenmede bile savaştırır. O yüzden özgürlüklerimizden biri de bu anlam dünyamıza, bu hikaye, kurgu ve uydurduğumuz illüzyonlarımıza uyanmaktır. Yolculukta ancak bu kadar çekebiliyorum. Kalın sağlıcakla. Vesselam.